Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, tabii insan öldükten sonra yeni bir hayata başlıyor. Bu yeni hayatta kimlerle geçireceği veya nerede geçireceğinin bir önemi var mıdır? Bu meyanda bir soru yöneltmek istiyorum bugün. Yani vefat ettik bizim defnedileceğimiz yer Müslüman salih kulların bulunduğu yerse bunun bize faydası olur mu? Veya evliyadan birisinin yanına yakınına defnedilmişsek bize bir faydası olur mu? Yoksa e, hiçbir şeyi manası yok mudur? Zaten öldük gittik midir? Mustafa Bey şimdi e, konuları anlatırlarken ehl-i sünnet Allah-u Teala şefaatlerine dahil eylesin. O kadar güzel izah etmişler ki uzun uzun anlatmışlar. Ee, mesela tekrarlatları ve bildirdikleri bir şey var. Allah Teala her şeyi sebepler altında yaratmıştır. Sebepler altında yaratmıştır. Evet. Toprak bütün nebatatın, neşvinin bulması ama tek başına yapamıyor. Mesela e, bulut yağmurun inmesine ve o yağmurla beraber havadaki e, işte diğer gazlarla aynı şekilde birleşerek azottur, oksijendir, azottur. budur. E birleşerek iniyor. Bilhassa azot. Ee, o gıda maddelerine aynı şekilde toprağa inmesine yağmur sebep oluyor. E şimdi e, e, peki bulut olmazsa yağmur yağmaz mı? O zaman Allah Teala'nın kudretine şüphe edersin. Yağmaz dersen. Yağmaz dersen. E, efendim işte bir çocuğun dünyaya gelebilmesi için bir kadınla bir erkeğin beraber olması lazım. Böyle bir şey olmazsa çocuk dünyaya gelmez mi? Olur mu canım? Adem Aleyhisselam'ın ne babası var ya, ne anası. Ne diyeceksin şimdi? Havva validemizinde. Hava validemizinde. Anası yok babası yok. babası yok. Hazreti İsa'nın babası yok. Hazreti İsa'nın babası yok. Ne diyeceksin şimdi? E ee, efendim işte anlamamışlar ya. O zaman Yahudiler iftira etmişler Hz Hazreti evet, validemize. İftira etmişler ya. E peki şeye ne diyeceksin o zaman? Tabi. Adem Aleyhisselam'a ne diyeceksin? Hazreti, e, Havva validemize ne diyeceksin? Ana yok baba yok. Tamam mı? <laughs> ne diyeceksin? Yani Allah-u Teala yaratırken yani bu sebeptir. Ruhlar zaten yaratılmış. Allah da öyle dilemiş. Yani bir insan olarak yarattığı varlığın bir kadına bir erkek beraber olduğu zaman meşru veya gayrimeşru. O ruh o bedene, bedende rahimdeki e, cesetle birleşecek. Dünyaya gelecek. Böyle dilemiş. Toprağa tohumu ekiyor. Ağaç olacak, meyve olacak veya benzeri şeyler olacak. Peki diyeceksiniz ki bunu niye anlatıyorsunuz? allah Teala insanlardan peygamber yaratmış, o peygamberler vasıtasıyla yani onlar vesiledir, sebeptir. allah Teala emir ve yasaklarını bildiriyor, o peygamber vasıtası e, ce ce cehennemden kurtulup cennete gidiyorsun. O peygamberin de aleyhissalatu vesselam, o peygamberin varisleri var, alimleri var. Her asırdaki aynı şekilde gelen peygamberlerin öyle varisleri olmuştur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, benim ümmetimin alimleri de, ben İsrail'in peygamberleri gibidir diye metüsene etmiştir. Bu alimler de sebeptir, vesiledir. Allah adına dinini öğretiyorlar. Evliyası var. Peygamberimizin Aleyhisselam kalbindeki o insanlar aynı şekilde nakşediyorlar. allah Teala da diğer insanlar uyansın, intibahı gelsin diye bu evliya kulların üzerinde de olağanüstü haller keramet deniyor buna. Peygamberlerde de mucize, onlar da keramet. Yani mucizeyi peygamber yaratmaz, yaratamaz. Yaratmak Allah-u Teala'dan başkası için kullanılmaz. Yaratmak Allah-u Teala'ya mahsus. Evliya da yaratamaz. Kerameti de o yaratamaz evliya. Tabi, tabi, yaratamaz. Evet. Peygamber yaratamıyor. <laughs> Melek de yaratamaz. Cin de yaratamaz. İnsan da yaratamaz. Yaratan sadece allah Teala. Onun için allah Teala'dan başkası için yaratmak kelimesini kullanmak küfür olur. İmanı götürür buyuruyor. Ona da dikkat etmek lazım. Evet, peki allah Teala kullarına merhamet ettiği için mesela Mustafa Tokuz kulunda üzerinde o kerametleri yaratıyor. Uyanık olan ha diyor bu allah Teala bu kulu vasıtasıyla bizi intibaha uyanmaya çağırıyor. Hakikati anlarsa ha o kula sebep olarak teşekkür edersin, hürmet dersin, saygı gösterirsin ayrı mesele. Ama yaratıcı olarak bilmez. Yaratıcı olarak bilmezsin. Evet. Onun gösterdiği zaten doğrudur. Madem bu tecelli onda meydana geliyor ona itibar edersin ve netice itibariyle Allah'tan rızasına kavuşursun. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın böyle sevgili kulları var. Böyle sevgili kullar yaratıyor. Bu sevgili kulları dünyada insanları cehennem ateşinden kurtardığı gibi vefattan sonra kabre defnedildikleri zamanlarda da bunların bulundukları yerlerde, bulundukları yerlerde azabını kaldırıyor. Bu konuda eee Zübdetül Makamat kitabında bir şey anlatılıyor. Deniyor kitapta. E, Bakara suresi 238. ayetle mealen eğer affederseniz takvaya daha yakın olur. Ve Nisa suresinin 48 ve 116. ayetle mealen Allah Teala dilediğinin şirkten yani küfürden gayrı günahlarını affeder. Ve Maide suresinin 38. ayetle mealen bir kimse zulüm yani günah işleyip sonra tövbe eder ve salih amel işlerse Allah Teala tövbesini elbette kabul eder. buyurulmuştur. Bunları naklediyor bu kitapta. Sonra bunlar gibi tövbenin kovul olacağını bildiren 30 kadar ayeti kerime vardır. Herhangi bir kul, fızk yani günah, fücur, günah olu işleyip sonra tövbe edince affa kavuşuyor da. Resulullah Efendimizin eshabı hilafet işinde yanılırlarsa bile tövbe etmeyip affa kavuşmadıkları biliniyor mu diye Hz. Hüseyin'in türbesindeki türbedara sordum. Şurada i̇şte bir yazan. Sordum. Cevap veremedi. Sonra da kendisine Bağdat müftisi Avuz Zade Efendi'nin Hazreti Hüseyin'in türbedar, türbedarından işittiği şu hadiseyi anlattım. Şimdi kitabın sahibi öbürüsüyle şey yapıyor. O diyor ki işte hesap günah işledi falan filan. Ya Allah Teala buyuruyor ki 30 kadar ayet-i kerimede e, özür dileyince affetti. ben affettim diyor. Affettim diyor. E, yani eshab-ı kiram hatırına gelmedi mi özür dilemek, tövbe etmek? Veler ki gelmedi. Ondan sonra diyor, işte diyor, Bağdat Mütüsü Arus Efendini diyor bana anlattığını anlattım kendisine diyor. Yani Şii dikkatini hiç anlattığı anlattı kimse. Ee, bunu da e, Abdullah Süveydi Hazretlerinin e, bu e, şey, e, şiirlerle alakalı olarak e, çağırmış da o zamanki nadir Şah çağırmış e, Osmanlı alimlerindendir bu Abdullah Süveydi Hazretleri. <laughs> evet. e, o kitabında anlatıyor bu zaten bunları. Şimdi o e, Arus da anlatıyor. Hz. Hüseyin, bir, e, Hazreti Hüseyin bir gece rüyada darı görünerek. O gün darı görünerek. Yarın İran'dan bir cenaze getirilecektir. Onu sakın bana yakın defin mi dedi. Ertesi gün İran'dan bir cenaze getirildi. Türbe e, yanına defnetmek istediler. Önce izin vermemiş ise de çok zengin olduklarından çok para vermişler. O da izin vermiş. 2000 adım kadar uzak bir yere defnetmişler. 2000 adım saymışlar. 2000 adım ileride. O gece Hazreti Hüseyin rüyada görünerek türbedar'a darılır. Türbedar pişman olduğunu affetmesi için yalvarır. Ertesi gece yine görünüp yine darılır. Türbedar, türbedar ertesi gün meyiti oradan çıkaracağını uzaklaştıracağını söyler. Rüyada Hazreti Hüseyin de bizim yanımızda iki gece yatan aff O aff Lakin ben çok sıkıldım buyurur. Mevta'nın da türbedarın da aff işaret buyuruldu. Türbedar bunları Arusa diye anlatınca kıymetli müfti Türbedar'a karşılık. İmam-ı Hüseyin'in kötü dediği bir fasık türbesinden 2000 adım uzakta iki gece kalmakla affa kavuşuyor da Şeyhain şimdi Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir'e dil uzatıyor ya bunlar. Şeyhain yani Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer bin küsür seneden beri peygamber efendimizle yan yana yattığı halde affa kavuşmamışlar mı diyor. Ya torununun yanındaki böyle affa kavuşuyor da <laughs> bizzat dedesinin yanında yatıyorlar Hazreti Bekir ve Hazreti Ömer. Bunlar affa kavuşmamışlar mı diyor. Bunlar affa kavuşmamışlar mı diye sorar. Türbeder şaşırıp bir şey diyemez tabi. <laughs> tabi e, aziz, cahil olduğu açığa çıkar. Ne güzel bir susturuş, ne güzel bir e, mahcubiyet. Diye bu zübdeti makamat kitabında bu naklediliyor. Dolayısıyla e, Evliya-i Kiram'ın ee, yani salih kimselerin e, yanlarına defnetmenin bir avantajı var. Bir avantajı var. Evet. Fakat bunun faydası olabilmesi için o kimsenin imanlı gitmesi lazım. Yoksa e, mesela kitaplarda geçer. Şirki Allah'a talaf etmez. Ne demek? Kafir olarak ölen affa kavuşmaz o. Bitti o iş. Onun için de mesela İslam alemlerinin büyüklerinden İmam-ı Rabbani Hazretleri eee İtikat düzgün olursa, ehl-i itikadın olursa olsa, günahına ne kadar çok olursa olsun. Hatta buyuruyor, cehennemi görür ama cehenneme girmez. Ha, kabir azabı çeker, dünyada çeker, mahşerde bekletilir falan ama cehenneme girmez. Çünkü cehennemin azabı daha şiddetlidir buyuruyor. Bir de e, Batil Vahri Hazretleri var, Şahın Akşümet diye biliniyor bu zat. Bu zat da buyuruyor ki, talebelerle bir gün, yeter ki imanla gidin, günahınız kadar çok olursa olsun. Çünkü Cenab-ı orada mağfiret açığa çıkacak. Evet. Orada açığa çıkacak. Önemli olan imanla. Şimdi, önemli olan imanla gidecek. Dolayısıyla imanlı olup da böyle Allah-u Teala'nın sevdiği salih kullarına yakın olmak, onların yanlarına defnedilmenin de avantajını bu Züktürk'ü makamat kitabında bunu naklederek bildiriyor. Ama ondan sonra sözünde esas bitiriyor ama. Ya yani torunun yanında diyor. Hatta rüyada görülüyor Aman onu getirme. Getir. 2000 adım ileriye diyor. Gömüldü, gömüldü halde. İki gece burada kaldığı için affa kavuştu. E diyor, dip dibe yatıyor. Hazreti Bekir Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz de diyor. Hem de diyor, kaç, bin sene, kaç senedir orada yatıyor. Affedilmediler mi diyor. Tabii. Tabii. Peki çok efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.